Allah Allah. Mutfaktan bir su sesi geliyor arkadaşlar.
Ay.
Ay ne yapıyorsunuz?
Bulaşık yıkıyordu.
Aa, Buğlem bulaşıkçı olmuş arkadaşlar. Eyvah eyvah, her yerden sular akıyor. Aa, bulaşıkları mı yıkıyorsun? Annesi beraber mi yıkıyorsunuz?
Evet, beraber yıkıyoruz.
Aa, tamam artık.
Al anne.
Ay dur, durula durula babacığım.
Yıka yıka onu bir daha bakayım.
Ha, güzelce durula.
Durulandı bu.
Tamam tamam, diğer başka bir şey al.
Durulandı mı?
Evet.
Arkasını yıka bakayım bir daha.
Arkası da oldu mu?
Yok.
Ha, arkasında.
Önünü.
Tamam.
Tamam.
Yıkadım.
Tamam.
Öbür tarafa koyacaksın anneciğim.
Şimdi yıkananların kısmını oraya. Buraya koymamız gerekiyor. Evet, oraya koyabilirsin.
Şimdi ne?
Şimdi kapak.
Şimdi şu kapağı yıka.
Güzelce yıka.
Biraz çeşmeyi kıssak mı? Üstüne geliyor mu Buğlem?
Gelmiyor.
Tamam. Ben şunu köpükleyeyim Buğlem'e.
Evet. Böyle güzel yıkadım.
4 yaşında senin kadar güzel bulaşık yıkayan yoktur Buğlem.
Evet, böyle bir yeri görmedim. Al anne bu.
O tarafa anneciğim.
Temizlendi. Şimdi
Tertip sıfır yalnız. <laughs>
Evet.
Evet, tabutta herhalde.
Temizlik 10, tertip 0.
Ya orası düzgün değil şimdi. Düzgün olsa o daha düzgün koyardı kesin. Değil mi anneciğim?
Aha.
Bak ne güzel yıkıyor bak bak. Aşkım benim ya. Nasıl güzel yıkamaktır böyle.
Ha, hiç köpük kalmadı. Aferin kızıma.
Aferin.
Al.
O tarafa anneciğim.
Evet.
Ben o taraf, ben bir ellerimi yıkayayım, orayı düzelteyim mi?
Yıka yıka. Güzel. Düzeltebilirsin.
Su da pek soğukmuş.
Anne. İyi.
Ben şu tarafa geçebilir miyim babası?
Bu anca biraz zor temizleniyor.
Evet.
Evet, o büyük biraz.
Arkadaşlar.
Ay.
Bunları biraz zor temizleyebiliriz. Yorulabiliriz. Annemle de biraz oyun oynayabiliyorum.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynayabiliyorum.
Hı, o da bitti galiba, değil mi?
Evet.
Dur anneciğim, oraya değil.
Soruyor.
Gel.
Bak. Bunu yapacağım. Bunu yıkayacağım. Ama bu biraz ağırmış ya.
Evet, o biraz ağır.
Ah. Ay ben de bunu sen yapıyorum. Ben yapayım.
Tamam. Tava da ağır olur ama.
Hadi al bunu yap, al bunu yap o zaman.
Oha.
Al, bu da ağır değil, hafif hafif. Al bak, tut buradan.
Yani ben de biraz deterjan oynamak istiyorum.
Ne istiyorsun?
Biraz fazla.
Elle anneciğim, bir şey olmaz.
Elle elle elle. Ha. Ha, güzelce ovala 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 ovala. Ha. Suyu kapat ama suyu kapatalım.
He?
Hayır, su boşuna akıyor bak.
Ha, tamam. Şimdi güzelce ovalayalım.
Annem biraz deterjan da lazım ya.
Deterjanlı sanki.
Deterjanlı anneciğim o.
Biraz deterjan.
Biraz daha mı dökelim?
Ama çok deterjan ellerimize zarar verebilir.
Tamam.
Çok dökmeyin.
Tamam.
Çok az dökün.
Nereye dökeyim?
Şeye dök.
Hadi.
Şuna dökseydin. Sen de onu ıslat biraz süngerini.
Hı.
Yeter babası, çok döktün.
Tamam. Şimdi birazcık ıslat istersen süngerini.
Değil mi?
Tamam yeter. Hadi şimdi.
Bak ne kadar köpürüyor.
Evet.
Sapsarı şeyler akıyor.
Buğlem temizlesin bakalım arkadaşlar.
Hı?